Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki El mer'u ma'an ma'a men ahab. Bu güzel müjde sahabelere söylemiş. Çünkü sahabe Peygamber Efendimiz'den ağlıyormuş. Dünyada beraberiz, ahirette nasıl olacağız deyince bunu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş. İnsan sevdiğiyle beraber olacak. Yani ahirette yüksek makamda olsa bile gene ona yakın olur insan. Onun için bu büyük bir müjdedir insanlara, Müslümanlara. Sevdiği insan iyi insan olsun. Allah'a şükür sevdiğimiz iyi evliyalardır, Peygamber Efendimiz'dir, Ehl-i Beyt'tir, sahabelerdir, meşayihlerdir. Bu sevgiyi de Şeyhimiz Şeyh Nazım Hazretleri bize öğretti. Bütün hayatı sev, sevgi olsun, Allah'ın sevgisi. İnsanlar birbirlerine sevgi, sevsin de sohbetleri düşmanlık değil, onlara iyiliği öğretti. Sevgi iyilik öğretir. Ötekiler düşmanlık öğreten onlar sahtekardır. Sevgi değil o, münafıklıktır. Hakiki sevgi evliyaların gösterdiği, öğrettikleri şeydir. Onların sevgisi bu hayatta oldukları vakitte oluyor. Olmadıkları bu hayattan ayrılıp e, berzah alemine gittikleri vakit da o da tasarrufları var evliyaların. O muhabbeti insanların kalplerine vermeye e, kudretleri var Allah'ın izniyle. Onun için onu görenler, görmeyenler, ondan sonra gelenler, onu sevenler Allah'ın izniyle Onunla beraber olacak. Bu hayatta, hakiki hayatta olacak. Ahiret hayatında beraber olurlar. Onların e, Allah indindeki kadirleri büyüktür. Onun, onların hürmetine muhakkak insan onları seven sonu saadetle çıkar, onlarla beraber olur. Bir zerre kadar bile olsa muhabbetleri o Allah'ın izniyle kurtarır. Onun için şimdiki kadir bilmez insanlar çok. Şeyhlere ne gerek var, evliyalar var mı diye söyleyip dururlar. Onlar zavallı insanlar, bu şeyden mahrum olan insanlardır. Ahiretle sonları zordur biraz. Onun için bu muhabbet bize büyük bir nimettir, büyük bir lütuftur. Onların verdiği bir, Allah'ın verdiği bir hediyedir. Herkese nasip olmaz. Ona Allah'a şükürler olsun diyoruz. Bizi meşayihlerle beraber Sultan Evliya Şeyh Nazım Hazretleri'yle beraber olduk. Olmayanlar da onun muhabbetiyle onlara da büyük bir lütuf var. Çünkü şimdi bugünkü gibi altı sene, altı mı? yedi sene oldu şimdi. yedi sene önce aramızdan ayrıldı ama ondan sonra çok insanlar gene ona muhabbet besledi, onu andı, ona rahmet okudu. Onlara da kıyamete kadar ona e, hürmet eden, seven onunla beraber olun inşallah. Peygamber Efendimiz'le beraber. O çünkü Peygamber Efendimiz sever, biz de Peygamberimiz Allah Azze ve Celle'yi, bu muhabbet böyle gider. Allah e, makamını âli etsin. Muhabbetimizi çoğalsın, imanımızı çoğalsın inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.